Yaşayanların çoğunun ailesi bilmiyor zaten nasıl yaşadığını. Biz çok bunlara şahit olduk. Kendi arkadaşlarımız da var. Kızlarla aynı evde adam öbür odaya gidiyor konuşuyor işte. Ya diyor anne diyor erkek arkadaşlarım geldi diye evde izliyor oturuyor. Adam annesine babasına yalan söylüyor. Kızlar da aynı şekilde. Babasından izin alıyorlar yurtlarından. Neymiş işte arkadaşıma gideceğim bugün akşam. Kız arkadaşım da kalacak. Babası gariban tabi haberi yok memleketinde. Ondan sonra gidiyor onun evinde kalıyor.
Yani bu konu zaten Türk ve örf adetlerine de bize de ters yani.
E aykırı zaten abi. Zaten Müslüman bir ülkede yaşıyoruz biz. Dini bilen herkes bir kızla bir erkeğin aynı yerde kalmayacağını bilir ki bakmanın bile göz zinası olduğunu bilen insanlarız. E bu zaman bunun tartışılacak pek bir tarafı yok yani. Abi tamamen katılıyoruz.
Ben şahsen e, milliyetçi kişiliğe sahip ol.
Ki abi bunu başbakan değil normal birisi de çıkıp söylese biz buna katılırız yani bir Müslüman olarak.
Dur oğlum biraz konuşacak da.
<laughs> Elhamdülillah Müslümanız hepimiz. Öyle olduğumuzu düşünüyoruz.
Elhamdülillah, elhamdülillah çok
E şimdi abi bunu sadece başbakan değil bir başbakan çıktı söylediği için ha ona uyalım tamam diye değil abi.
başka bir ülkesi de
Bunu başkası çıksa söylese biz gene tamam deriz buna. Tartışılacak bir tarafı yok. Bir kız da zaten abi bakmanın bile göz zinası olduğunu biliyoruz biz. Bir kızın evlenmeden bir erkeğe el ele tutuşması bile haram.
Öğrencilerin hepsi tabii farklı düşünüyor olabilir ama biz e, ben şahsen kendi adıma söyleyeyim. Bizim kültür ve medeniyetimize biraz daha yani uygun olmayan bir durum bence. E, ki çoğu arkadaşlarımızın da böyle e, konuşacağını, böyle söyleyeceğini ben düşünüyorum. E, yine de yani ben kendi görüşüm, e, ben uygun görmüyorum. Ben olsam, kız kardeşim olsa yani e, kabul etmem, kesinlikle kabul etmem.
Başbakanın bu düşüncede tamamen destekliyorsunuz.
Ben destekliyorum kesinlikle. E, Ben bu konuda destekliyorum. E, Biz e, Yenilikçi Gençlik Kulübü olarak da e, kefiliz, yani destekliyoruz. Başbakanımızın bu düşüncesinin e, hayırlı olmasını da temenni ediyoruz.
mantıklı. <laughs> Ama hocam şimdi kızla erkek aynı yurtta kalıyor derken aynı yatakhanede yatmıyor ama aynı yemekhanede yemek yiyorlar. E, erkek yurdu sonuçta, erkeklerin yaşantısını biliyorsunuz. E, atlet, asılsa yemekhane yeme sıkıntısı vardı. Herkes bir kasıntıdaydı. Bunları da geçtim. Müslüman bir ülkedeyiz.
Tabii.
Görüşümüz Müslüman.
Yani.
Kızla erkeğin yan yana bulunması bile bize göre doğru değil. Biz mantıklı buluyoruz.
Var bacısı var.
Evlensin kalsın, başbakan evlenene çocuk parası da veriyor.
Tabii canım. Tabii.
Burs, bursunu da siliyor.
Yani abi zaten yani.
Tabii canım.